Gel gel gel. Gel, hayatında yemediğin kadar nefis bir mıhlama yaptım, gel.
Baba sen ne yapıyorsun?
Mıhlama.
Baba biz seninle ne konuştuk? Bu saatte ne yapıyorsun? Sana hani dikkat edecektin?
Halidem, bu akşam salacaksın beni. Öyle bir keyiflenmişim ki muhlamanın gözüne vuracağım, kaçarı yok.
Hayırdır? Haşmet Gürkan'ın bu keyfini biz neye borçluyuz acaba?
Dur hele dur. Önce şunun bir tadına bak. Hmm. Nasıl? Söyle nasıl?
Çok güzel olmuş.
Sen nereden bu saatte?
Baba, Fuat amcayla bu meseleniz beni çok endişelendiriyor.
O konu tatlıya bağlandı.
Nasıl tatlıya bağlandı?
Fuat yaptığı hatayı anladı, özür diledi. Kaygılanman için hiçbir sebep yok.
Anlamadım nasıl yani Fuat am... Affedersin.
Şunu al.
Ali Rıza.